Call the shots ve well-versed ifadeleri deyimsel ve sık kullanılan ifadeleridir. Öğrenmekte bir fayda var. This is Mister Chocolate. Bana alkışlar yakışır. Call the shots genellikle bir grupta ya da işte kim kontrol ediyorsa o kişi için kullanılır. Yani kararları veren kişi için kullanılır. Örnek: Bu şirkette kararları patron verir. In this company, the boss calls the shots. Evde kararları anne verir. Mom calls the shots at home. Haha, güçlü anne. Well-versed bir konuda bilgili, deneyimli, uzman olmak demektir. Örnek: Bilgisayar programlama konusunda çok bilgili. She's well versed in computer programming. Tarih konusunda Ali çok iyi. Ali is well versed in history. Özetle ama yanlış anlamayın. Burada kararları ben veririm. I call the shots here. Çünkü öğretme konusunda bilgiliyim. Because I am well versed in teaching. Ha, komikti. Ama bizde açıklama var. Bu içerik faydalı diyorsan biriyle paylaş. Like unutmadan takipte kalın.